Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün temizlik günü ilan ettim ve aylar sonra ilk defa evi e, mopla toz, tozunu falan alma yani. O kadar detaylı silip süpürüyorum. Ee, başlamıştım sabahtan bir video çektim. Şimdi o videonun devamını izleyeceksiniz. Ne yaptım bugün? E, yatak odasını, koridoru falan süpürdüm. Nilhan odasını süpürdüm. Ondan sonra kileri süpürdüm, banyoları süpürdüm. İlerliyorum ama ilerlemeden önce dedim ki buranın e, camını kapatacağım. Çünkü acayip ceryanda kalıyorum. Sonra her yerim ağrıyor. iki üç gündür hava güzel diye buradan açıyorum. Mutfak tarafı da açık. Acayip ceryanda kalıyorum ve sırtım, omuzlarım, boynum, her yerim tutulmuş halde. Şimdi ben bir sihirli sünger almıştım. Onunla e, giyim odasının bir tozunu alacağım. Şimdi şöyle bir kova yaptım. İçine de e, yüzey temizleyici koydum. Süngerimi de attım. Aa, her yeri su yaptım. Neyse Allah'tan silmemişim. Şimdi buraların tozunu alacağım. Buralar e, acayip tozlanıyor. Kıyafet tozu. Onu bu şekilde halledeyim. Yalnız çok sulu oldu. Ben bunu bir sıkayım, öyle devam edeyim. Bir aydır temizlenmeyen evden bu kadar toz çıktı. Ee, önceki evimde de iki haftada bir süpürgeyle süpürdüm hatırlarsanız. Orada iki haftalık toz bu kadar olurdu. Demek ki e, robot süpürge ve e, şey daha iyi temizliyor. Bir de bu ev fark ettim ki geç kirleniyor. Toz oluyor mu? Evet oluyor ama e, oradaki kadar değil açıkçası. O yüzden de e, bu evde diyorum ya temizlik sürem uzadı. Zaten dediğim gibi hem kablosuzla hem de robot süpürgeyle süpürdüğüm için artık böyle ayda bir kere detaylı temizlik yaparım. Nilhan'ın odasının şeklini değiştirdim. Oraya, oranın halısını buraya getirdim. Şöyle bir görüntü oldu, göstereyim.
Ee, bu şekilde. Buradaki halı buraya çok küçük geldi. Bir de sandalye takılıp sürekli yamuluyordu. Ben de ona sinir oluyordum. Bu da burada çok kirlenir ama yapacak bir şey yok. Şimdilik buraya koydum. Memnun kalmazsam zaten değiştiririm. Ama şu an böyle daha iyi olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar ikinci günden merhaba. Ben şöyle burada bir pastane var. Buradan kendime bir tahinli aldım. Böyle cevizli. Geçen gün çok hoşuma gitmişti. Bir de böyle e, tatlı aldım. Nilhan'la ikimize akşam çayın yanına yeriz diye. Evi de dün temizledim, pakladım. Sonrasında da hastalandım. E, buralar falan bitti. Yerleri falan mopla sildim. Çok da iyi oldu. E, bir baş ağrısı var. <laughs> Dün çok fazlaydı. Bugün daha iyiyim. E, buraları falan temizledim, işte mopladım. Tozlarını da almaya çalıştım. Aldım da. Sadece şey kaldı. Banyolar ve aynaları sileceğim cam beziyle. Bir onlar kaldı. Onları da bugün e, yaparım diye düşünüyorum. Çünkü yarın izin günüm ve iş bırakmak istemiyorum. Arkadaşlar ben yemekten sonra uyuyup kalmışım. Şimdi gözümü açtım. Dedim ki bir çay demleyeyim. Çay suyunu koyayım. Sonra da e, banyoyu temizlemeye gideceğim. Çay demlenirken bayağı e, dünün yorgunluğu da çıkmış. Uyandım da başım ağrımaya <laughs> başlamış yine. Herhalde havalardan başım ağrıyor, böyle hava değişikliğinden falan. Neyse, şimdi çayımı demleyeyim. Sonra banyoyu beraber temizlemeye geçelim.
Şimdi çay demlenesiye kadar ben de banyoyu temizleyeyim dedim. Ee, geçen silinen videomda size e, birkaç bir şeyden bahsetmiştim. Onları göstereyim. Yalnız bunun devamı nerede? Ay. Böyle e, zamansız uyuyup uyanınca sersem gibi oluyorum. Şu an kafam çalışmıyor. Şuraya bir yere koymuştum. Bir saniye. Dediğim gibi gözümün önünde duruyormuş, görmedim. Şimdi arkadaşlar benim saçlarım e, biliyorsunuz azaldı. E, hem yanmışlardı bir kere sarıya boyattığımda falan. Ondan beri de toplanmıyor. E, sürekli saç dökülmesini önleyici şampuanlar falan kullanıyorum. Onları bıraktığım zaman saçlarım tekrar dökülmeye başlıyor. Geçen gün böyle soru çözerken e, saçımın telleri yine e, önümüze dökülmüş öğrencimle. Hocam dedi ben bir ürün kullanıyorum. E, çok memnun kaldım. Birisi şu şöyle. Bir de şu arkadaşlar. Yağ, bu biberiye yağ olarak geçiyor galiba. Siz de kullanın. E, hatta fotoğraflarını falan gösterdi. Saçlarını öyle görünce daha bir ikna oldum. Dedim gideyim alayım. Fotoğrafını falan gönderdim. O gün de tesadüfi alışveriş merkezine gratis'e gitmiş öğrencim. Hocam indirim varmış, almak isterseniz. Üçlü seti vardı. O üç yüz yetmiş dokuzdu galiba. Bir de böyle ikili set yapmışlar. Daha doğrusu bu da üçlü. Şöyle uygulama şişesi var. Ama ürün yok yani. E, bu da iki yüz elli lira falandı. Arkadaşım da bunun şampuanını aldı. O da dedi ki saçlarımı yumuşacık yaptım. Memnun kaldım. Ben şimdi bu ürünleri kullanmaya başlayacağım. Yani bir, bir kere yaptım bu arada. E, dökülmem zaten diyorum ya, saç dökülmesi önleyici kullandığım için azdı ama bir türlü çoğalmıyordu. Bir de geçen gün kestiğimi söylemiştim ya. Böyle saçlarım sağlıklı uzasın istiyorum. Hem gür olsun. O yüzden bu iki ürünü deneyeceğim. Size de e, deneyimlerimi paylaşırım. Sonra başka ne aldım? Şöyle A yüz birden bunu göstermiş miydim bilmiyorum ama bir kontür aldım. Bunu da çok beğendim. İyi ki almışım. Bunun fiyatı da çok uygundu. Başka ne gösterecektim size? Unuttum. Neyse. Şu an dağınığı göstereyim. Ben normalde arkadaşlar buraları bu kadar dağıtmıyorum. Her sabah e, toplayıp gidiyordum. Yalnız e, dün sabah mı? Yok. Bu hafta hep dağınıktı burası. Böyle hep aceleyle çıktım. Bir türlü uyanamadım. Uyku düzenimi bozdum ben birazcık. Öyle olunca da dedim ki e, bu böyle olmuyor. Burayı bırakayım akışına. En son böyle e, şey yaparken temizlersin diye düşündüm. Hem video çekerim hem de e, şuradaki standın birini ben diğer banyoya götürmeyi düşünüyorum. Çünkü Nilhan oradaki <laughs> banyoyu çok dağıtıyor. Oraya sürekli bir şeyler diziyor vesaire.
O yüzden dedim ki bunu da böyle e, halledeyim. Şimdi şurayı hemen beraber toplayalım hızlı bir şekilde. O kadar canım çay istiyor ki anlatamam. Şu an çay krizine girdim. Bir an önce bitsin. Ondan sonra ben size bu arada burayı da bir video çekmiştim. O da önceki zamanda silinmişti toplarken. Bu sefer böyle hem banyo temizliği olsun, hem buraları toplayalım, hem de bir düzene kavuşturalım. Haftaya da benim böyle burası tertemiz bir şekilde işim görülmüş olur. Ay bir de arkadaşlar gösterdim bilmiyorum ama bu tonik. Bayıldım ben buna. A yüz birde buldum, yüz yirmi liraydı fiyatı ve çok güzel kokuyor. Ve cildimi gerçekten çok iyi hissediyorum bu aralar. Eğer A yüz birlere bakarsanız hem uygun fiyatlı hem de çok güzel. Yaklaşık üç dört gündür herhalde bunu kullanıyorum. Çok da hoşuma gitti. Ee, çok hem uygun fiyatlı hem de çok güzel bir ürün. Yani fiyat performans ürünü. Ee, isterseniz bir bakabilirsiniz A yüz birlere. Tabii her, her A yüz birde var mı onu da bilmiyorum. Ee, ben buradakinde buldum.
Tezgahın üstünü bitirdim. Burası mis gibi oldu. Ee, yukarılar hiç kirlenmemiş. Şaşırdım. Çok azıcık toz vardı. O da şu rafta. Saç falan olmuş yani. Öyle toz da değil. Duşakabininde dedim ki elimi değdirmişken temizleyeyim. E şimdi şu sepetin üstünde bir şeyler var. Onları götüreceğim buradan. Buradan çıkıyorum. Mis gibi oldu. Ee, diğer banyoyu da temizledim. Geçen gün çektim diye orayı çekmedim. Ondan sonra yeni havlular astım. Paspaslarını makineye attım. Yeni paspaslar serdim.
Şükür tertemiz oldu. Temizliği bitirdik. Ne kaldı? Camlar ve aynalar kaldı. Bunları da yarın gündüz vakti yaparım. Tabii camları yapmam da evin içindeki camlar işte. Cam yüzeyler diyeyim, onları yaparım. Bu arada ben bu eve taşınırken camları silmedim. Ee, bir bayram temizliği yaparsam o zaman camları silmeyi düşünüyorum. Haftaya dediğim gibi havalar soğuyacakmış. Yani e, yine batabilir diye bırakacağım camları. Hiç ellemeyeceğim. Ondan sonra <laughs> tekrar işte böyle havalar düzgün olunca bir kere camları silerim. Biliyorsunuz artık cam balkonum var. Onu da böyle çok güzel bir zamanlamada çizim, silmem lazım ki bir daha silmek zorunda kalmayayım. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.